Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta elektropnömatiğe giriş yapmıştık ve bir pistonun, tek etkili pistonun doğrudan kontrolünü görmüştük. Bu hafta tek etkili pistonun dolaylı kontrolünü göreceğiz. Bunun için bir pnömatik güç devresi ve kumanda devresi kuracağız. Önce pnömatik güç devresini kuralım. Güç devremizde bir basınç kaynağımız olacak. Tek etkili silindirimiz olacak ve kumanda devresiyle pnömatik devre arasında bağlantıyı sağlayacak olan valfimiz olacak. Valfimiz bobin kumandalı olacak. Hemen 3'e 2 3'e 2 solenoid valfimizi seçiyoruz. Normalde kapalı yay geri dönüşlü. Bağlantılarımızı yapalım. Bir nolu girişlere her zaman neyi bağlıyorduk? Hava kaynağımızı bağlıyorduk. 2 nolu çıkıştan da pistonumuza bağlantıyı yaptık. Bu şekilde çalıştırdığımız takdirde geçen hafta da bu tarz bir uygulama yapmıştık. Göstermiştim. 24 volt sinyal geldi. Piston ileri gitti. Sinyali sıfıra çektiğimiz zaman ise valfim eski konumuna geri döndüğü için yay geri dönüşüyle geri geldi. Bu hortumda hava kalmadığı için basınçlı hava pistonun yay etkisiyle geri döndü. Bunun pnömatik devresi bu. Peki bu sinyali nasıl veriyorduk biz? Kumanda devresiyle veriyorduk. Hemen etiketlemesini yapalım. Y1 diye etiketledik. Kumanda devresini kuralım. Pnömatik kısmını kapattım. Elektrik kısmı açık olacak. Bizim bir gerilim beslemesine ihtiyacımız var. 0,24 volt. Daha sonra bir butonla başlıyoruz. 24 volttan butona. Butonumuzu hemen isimlendirelim. S1 butonu. S1 butonuna bastığımız anda benim rölem enerjilenecek. Rölemin açık kontağı kapanarak Y1 bobinini enerjileyecek. Bu şekilde dolaylı kontrol yapmış olacağız. S1 basıldığı anda ne yapacaktı? Röleyi enerjileyecek. Hemen röleyi alıyoruz ve bağlantımızı bu şekilde yapıyoruz. Düzeltelim şunu. Tabii ki röleyi de ne yapacağız? Etiketleyeceğiz. R1 rölesi olarak etiketledik. R1 rölesi S1 butonuna basıldığı anda enerjileniyor. Enerjilenmesiyle R1 rölesinin açık kontağı kapanacak. Hemen buradan kontak alıyoruz. Kontaklar. Normalde açık kontağımızı aldık. Bağlantımızı yapalım buraya.
Neyse, burası çok önemli değil. Bağlantıyı yaptık. Etiketlemesini yapalım. R1 olarak etiketledik. R1 rölesi enerjilendi. Kontağını kapattı. Ne yapacak? Benim bobinimi enerjileyecek. Bobini enerjiledim ve buraya da bağlantıyı yapacağız. Düzenleyelim. Bobinimin ismi neydi? Hemen geliyorum buraya bakıyorum. Y1. Çift tıklıyorum üzerine. Y1'i etiketledim. Çalıştıralım. Butona bastığım anda R1 enerjilenecek, açık kontağını kapatacak, Y1 bobinini enerjileyecek. Y1 bobininin enerjilenmesiyle valfim konum değiştirecek ve piston hava kaynağından gelen havanın geçişi sağlandığı için ileri doğru hareket edecek. Bir yerde bir bu şekilde hatlar üst üste geldiği zaman hata verebilir. Hemen şu hattı silelim. Şu şekilde bağlantıyı tekrar yapalım. Evet, çalıştırdık. Butona bastım. Röle enerjilendi. Kontağını kapattı. Ve bobin enerjilendiği için valf konum değiştirdi. Piston ileri doğru hareket etti. Şimdi burada butonu çektiğim zaman piston eski konumuna geri dönüyor. Çünkü Y1 rölesi enerjilenmiyor. Bu tip devrelerde yay geri dönüşlü valf kullanmış isek bu tip devrelerde bizim kumanda devresinde mühürleme yapmamız gerekiyor. Ardışık kontrol dersinden hatırlarsanız enerjilenen rölenin mühürlenmesi için kendi kontağı ne yapıyorduk? Kendi kontağını S1 anahtarına paralel bağlıyorduk. Hemen bir tane daha normalde açık kontak alıyorum. Bu normalde açık kontağın bağlantısını bu şekilde yapıyoruz. Neydi bunun adı? Kendi rölesinin açık kontağı olduğu için R1 yazıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Şimdi sana bastım, elimi çektim artık. Basılı değil hala. Ama mühürlendiği için benim R1 rölem açık kontakları sürekli kapalı olduğu için Y1 ne oldu? Sürekli enerjili. O yüzden pistonum sürekli ileride. Bunu durdurmanın tek bir yolu var şu anda. Enerjiyi kesmek.
Durdurmanın başka bir yolu da bu hattın üzerine bir stop butonu eklersek eğer, bu hattın enerjisini kesersek R1 rölesi enerjiyi kesecektir ve Y1 enerjilenmediği için valfim eski konumuna geri dönecektir. Hemen bu hattı siliyorum. Şurayı da silelim. Bunu yukarı doğru çekiyorum şöyle. Şu bağlantıyı da şöyle yapalım. Buraya bir tane ne ekliyoruz? Kapalı kontak ekleyeceğiz. Veyahut stop butonu ekleyeceğiz. O zaman normalde kapalı butonu buraya eklediğimiz zaman etiketleyelim hemen bunu. Stop yazalım. Stop butonu oldu ya da şöyle STP yazalım. Görünsün. Stop butonu yazdık. Hemen bunun bağlantısını yapıyoruz. Evet, şimdi çalıştıralım. Burada yine üst üste gelmiş hatlar. Hemen burayı düzeltelim. Şöyle şuradan bağlantı yaptık. Bunu da yukarı doğru şöyle yapalım. Çalıştırdık. Start butonuna bastım ve butondan elimi çektim. Ne oldu? R1 rölesinin açık kontağı kapandı. Stop butonu üzerinden R1 rölesi enerjili kalmaya devam etti. Ve kendi açık kontağı kapandığı için Y1 bobininin önündeki açık kontak kapandığı için Y1 bobinin sürekli enerjili kaldı. Y1 bobinin enerjili kalması ne demek? Valfin konumunun sürekli aynı kalması demek ve pistonun ileride kalması demek. Stop butonuna bastığında ne oldu? Y1 enerjisi kesildiği için, bobinin enerjisi kesildiği için pistonun eski konumuna geri döndü. Bu uygulama burada bitiyor. Haftaya yeni uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.